Arkadaşlar şu an esir alınmış bunu bak. <laughs>
Abi biz öyle demek istemedik aslında. Biz tabii ki...
Sen niye kızıyorsun? Sen Xiaomi'den mi geldin? Sen kimler? Sen niye?
Abi hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Abi bir şey diyeceğim.
Sen ne diyorsun?
Şimdi sen şıllığımızı arıyor mu kardeş?
Abi Samsung Galaxy S3 abi.
Şıllığımızı arıyor musun sen?
Abi Samsung Galaxy.
S3 abi. Emin ol S3. Merhaba dostlarım. BedTekno kanalına hoş geldiniz. Ben Bedir. Bugün sizlere bir konuk misafirimizle beraber ne anlatacağız?
Abi
iPhone 14 Pro Max ve 15 Pro Max kıyaslayacağız.
bir dakika, bir dakika, her şeyden önce bir şey söyleyeceğim. Kıyaslayacağımız cihazlar burada ama burada tamamen kas sistemi var baba. Şimdi bu böyle dik ve yukarıdayken bu fakir niye böyle aşağıda?
Sen onu ayarladın.
Nasıl olacak?
Kardeşim sen şu an 14'ü savunman lazım.
Bir dakika. Tamam, ben bunu savunuyorum işte. Dur bir dakika.
Tam bak şöyle olacak. Şöyle. Ha.
Tamam. Burada abi parası olan değil, zevki olanların programı.
<laughs> Abi ne yapıyoruz bugün sana söyleyeyim mi?
Evet. Ha söyle.
Bugün 15 Pro Max ile 14 Pro Max'i kasa olarak, özellik olarak aradaki farkları hepsini fiyat, performans falan filan kıyaslayacağız. Hangisi? Çünkü bir nebze aynı fiyata denk geliyor. Çünkü ben bayağı bir araştırdım. iPhone 14 Pro Max üretimi bittiği için olan cihazlar da bayağı bir pahalı bir fiyata gidiyor.
Tamam.
Ayıptır ya. Ayıptır sana ya. Ayıptır ya. Yok ya.
Bak ben giderim ha.
Bak konuk.
Ben giderim, vallahi giderim.
iPhone 14 Pro Max fiyat olaraktan şu an 15 Pro Max'e dayanmış fiyatıyla aynı. Ne yapıyorsun ya?
Pardon. Pardon kanka, ben de şu an bakıyorum bu arada.
Konuşturmadım, hem de dikkatimi bozuyorsun. iPhone 14 Pro Max'in fiyatı güzel.
Tamam.
15 Pro Max'in fiyatına hemen hemen yaklaşmış durumda. Neden dolayı bu? Üretimi bittiği için piyasada, çünkü çoğu çelik kasa kullanmaya tercih ettikleri için telefonu işte bu ne oluyor?
Abi şöyle tamam.
Ticari zeka, millet işte bunu kullanıyor. Fiyat.
Şimdi bekle, ben iPhone 3'ten beri, hatta 2 iPhone 2 diye çıktı.
2G.
Aynen ha. O gri olan var ya, şu böyle gayet güzel bir dizaynı vardı. Ondan beri iPhone kullanıcısıyım. Tabii çok böyle aman aman iç dizaynına çok böyle şey yapmam ama genel kullanımıyla ilgili şeyim var.
Mikrofon burada.
Evet. Pardon. Pardon arkadaşlar. 14'ün savunucusuyum. Sen de 15'in mi baba?
Hayır, ikisini kıyaslayacağız. Yani savunucu değil.
Tamam.
Eğer varsa bunun bundan olan daha iyi özellikleri, sen bunu savunacaksın. Ben de bunun bundan daha iyi olan özellikleri.
Tamam.
Ama olan iyi özelliklerini savunmak için savunmayacağız. Gerçekleri konuşacağız.
Tamam, o zaman ben bunun avantajlarından bahsederken dezavantajlarından bahsedeyim.
Sen bahsedeceksin bana. Neyse.
Bu arada kendine kahve alıp bana çay vermiş arkadaşlar.
Sen kendisini istedin. Sen kendin.
Ben bir de bana verdiği bardağa bak, kendine aldığı bardağa bak.
Kardeşim konuk oyuncu olduğun için ismin anladın mı sen?
Tamam. Ha, bundan sonra şuraya bir şey yaz ya.
Sade. Sadelikten yalnız. Abi önümüzde görmüş olduğunuz üzere iki tane telefonumuz var. Biri 14 Pro Max, birisi 15 Pro Max. Günümüzde 14 Pro Max ve 15 Pro Max arasındaki farklar herkes bize yazıyor, soruyor. Merak eden çok insan var, çok dostumuz var. Bunları değerlendirip bu iki telefonu tartışıp aydınlatacağız. Ben de 14 Pro Max kullandım, ben de 14 Pro Max kullandım. Ve ikisinin şu anda 14 Pro Max'in üretimi bitti.
Evet.
Bilmiş olduğunuz üzere. Ve şu an piyasada olan sıfır cihazların hepsi iPhone 15 Pro Max hemen hemen aynı fiyat.
Yok değil de evet.
Ya hemen yani 5-6 bin, hani o kadar uçurum bir fark yok arada. Ben baktım 78-80 bine 14 Pro Max satılıyor. 86-87 bin civarı bu da. Aman ha evet ya, aman aman bir fark yok. O yüzden şu an bu durumda 14 Pro Max alsam 15 almamam aldım.
Anladım. <laughs> Evet.
15 almadım diye pişman olur muyum olmaz mıyım?
Tamam, anladım, evet.
İkisinin arasındaki devasa farklar nedir? Ya varsa nedir, yoksa da neden yoktur?
Ya.
Bunu tartışacağız. Öncelikle sana sormak istediğim 14 Pro Max ve 15 Pro Max.
Ha.
Kasa tasarımını nasıl buldun 15 Pro Max'in? 14'ten 15'e geçtiğinde kasa tasarımında neler artı neler eksik, onları bize anlatır mısın?
Evet. Şimdi evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şöyle söyleyeyim. Ben de zaten 14 Pro Max'ten 15 Pro Max'e geçtim. Bedir'in de söylediği üzere, Bedtekno'nun pardon. Şimdi kasadaki farklar, hafiflik var abi. Şöyle burada biraz daha ağırken burada yani güncel hayattan örnekler veriyorum. Bu hafifken ya şöyle bu hafif, bu ağır biraz daha. Bunu elimde tutarken gün içerisinde yorulmuyorum. Ya da atıyorum geceleyin işte oyun oynarken.
Yüzüne pat diye düşüyor falan.
Aynen şöyle oluyor bak, pıt diye düşüyor.
<laughs>
Ya bu biraz daha elin şuralarını biraz daha ağrıtıyor. Bu da aynı etkiyi uzun sürede yapabilir ama bundan buna geçince o hissiyat azalıyor.
Malzemeden ötürü o da zaten.
Aynen ya, şöyle bunu değiştirmişler. Ha bana soracak olursan görüntü olarak bu, hafiflik olarak bu.
Evet.
Ama ikisini aynı anda temin edemeyeceklerine göre yani ya görüntüden kısıp da biraz hafifliğe, ergonomik olsun diye buna çevirmişler. Yani şıklık olarak bu derim. Kullanış olarak bunu derim.
Ben de sana katılıyorum. Ben de şıklık olarak 14 Pro Max'in kasasını çok beğeniyorum. Yani titanyuma geçme sebebi hafif, aynen sen anlattığın gibi hafifliğe dönmek ve biraz sağlamlığı arttırmak.
Muhtemelen aynen. Ha.
Ama sen de söylediğin gibi çelik kasa böyle kalmalıydı.
Tabii canım.
Yani böyle kalmalıydı.
Ya
Bunu ovale çevirseydin bana göre.
bu aynen şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ne biliyor musun? Bu pro olduğunu hissettiriyor. Yani şöyle bir shiny görüntü, yani parlak görüntü var ya.
Tabii canım böyle bir an bir orada.
Ama bu ne gibi biliyor musunuz? İşte aynı şeyi yapmaya çalışma ama sus.
Sana söyleyeyim mi?
Ha.
Dur bir örnek vereceğim.
Ha.
Bu asıl bu yıllarını spora adamış o bodyciler gibi bir ortama girdim öyle duruyor. Bu da bu iğne basan, toz alan, hap içen.
Durup durup <laughs> konuyu spora getirdi.
<laughs> Ona...
Abi şu bir net, yani bunu can gönülden söyleyebilirim. Bu Pro dururken bu normal duruyor ya. Bu aslında bir atıyorum 13 serisinin Pro'su değil de 13'ü gibi. Alüminyum çerçeve olan var ya.
Evet.
14'e geçtiğimizde bunun Pro'su değil de normali gibi. Ama 15 serisine geçtiğimizde normali alüminyumken Pro'larının da alüminyum hissiyatı vermesi biraz can sıkıcı ama tekrar söylüyorum, kullanıma bakarım ben gün içerisinde mesela bir şeyin görüntüsüne değil de daha çok işlevselliğine önem veriyorsanız tabii ki 15 Pro Max. Ama elimizde bu varsa geçme sebebi değildir yani. Kasa sadece geçme sebebi olamaz benim için şu an.
Çok teşekkürler Güler, bu bize verdiğin değerli bilgilerden ötürü.
<laughs> Abi sana o zaman bir ikinci sormak istediğim soru.
Rica ederim.
Sen bu iki telefonu kullandın. Kamera olarak 14'te görmüş olduğun, yani ahım, yani böyle ekstra olmazsa da olur falan diyebileceğin, hani gerek yok. Bunu kamera için alabilir miyiz telefonu?
Ha, kamera ya şöyle, kamera için geçiş sebebim, bak tekrar söylüyorum. Bunu hani güzelleme ya da kötüleme için demiyorum ama bu değil. Bak bırak bunu, tamam mı? 13 bile elimde olsa, bak 12'den bahsetmiyorum. Şimdi 12 Pro Max'lerde ekran yenileme hızı mesela 120 Hz değildi. 13'te mesela bu olay şeye geçti. Yenileme hızı değişti. Cihaz bir tatlılaştı, tamam mı? Yani onu kullandıktan sonra eskiyi kullanamıyorsun ya.
Hı hı.
Şimdi mesela 13 kullanıyorsam da 14 kullanıyorsam da 15'e geçmem. 16'yı beklerim. Sebebine gelecek olursak şimdi şöyle bir
Bilmiş olsaydık eğer. Bilmiyorduk.
abi yok, şöyle direkt bunu kullanıyorsaydım mesela sende bu var ya, ver Bedir bakayım atıyorum, aa bu nasılmış ya, bu geçme sebebim olmazdı.
Ha.
Çünkü niye? Abi kameraya sormuştun. Soruyu biraz dağıttık ama kamerada şöyle bir olay var. Çok böyle aşırı aham şaham profesyonel çekim yapmıyorsanız ya da sadece bununla ilgili sınırları zorlamak istemiyorsanız bu aynı işlevi görüyor. Sadece burada ProRes olayı var. Yani çok detayına inmeyeceğim. Kamera işiyle uğraşan arkadaşlar bilir. RAW görüntü, yani ham görüntü çekiyor bu. Bir de external böyle harici bir cihaz takıp oraya depolama yapabiliyorsunuz yeni gelen Type-C ile beraber ama orada da şöyle bir şey var. Hangi birimiz ya da sen hayatın boyunca hiç ProRes video çektin mi? Tamam. Abi çeken var mı aranızda? Hangi birimiz o kadar yaptık? Yani bununla sadece çıklık fotoğraf çekip işte bir edit programında düzenleyip Instagram'da ya da atıyorum TikTok gibi yerlerde video fotoğraf atmaktan başka bir şey yapmıyorsak tekrar söylüyorum, bu geçme sebebi değildir. Ama buna sahipsem, ama atıyorum 12, 11 aşağısı kullanıyorum, 14'e falan geçmem yani, net.
Sahipsem alabilirim diyorsun. Anladım seni ama ben kameralar arasında şu farkı çok beğendim. Şu özelliği. 15 Pro Max'te normal doğal bir fotoğraf çektiğinde portre gibi sonradan arkayı bulanıklaştırabiliyorsun.
Şeyde de yapabiliyorsun.
Bu özellik 14'te yok.
Yani normal fotoğraftan kastım portre mi?
Yani çekiyorsun, portre çekmiyorsun. Normal fotoğrafı çekiyorsun, sonradan portreye döndürebiliyorsun.
O benim eksiğim.
Kendi.
Detayını bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Bunu yapan uygulamalar var. Hatta çok ücretsiz.
Ay canım, iOS'un kendi sürümüyle yaptı. Bana göre işlemcinin kendi yaptığı aynı olmaz.
Hayır, tamam da şunu söylemek istiyorum. 30 bin, 40 bin lira para verip de sırf bu özellik için geçmem yine. Bir uygulama satın alırım. Uygulamada etrafa hatta aynen fakir ama salak değiliz.
Diyor fakir zaman. <laughs>
Hayır, yani reklam gibi olmasın ama Focus diye bir tane uygulama vardı mesela. Arkayı full blurlardı. O dediğini yapıyor bu arada normal fotoğrafta.
Bu ne la, burada buna takıldım ben.
Yani şöyle diyeyim, tekrar benim yanımda kamera için bundan buna geçmezdim.
Kasa için o zaman iPhone 14'ü seçiyoruz.
Geçmezdim.
Kamera için de yine 14'ü mü seçiyoruz.
Aslında seçmekten ziyade bu elimdeyse geçmem buna ama tabii canım ya bu ne kadar sıfır fiyatı şu an?
Evet, geçme. Ama bu yenilendiği için bir nebze ben 15'i seçerim yani.
77-75 bin bandında.
Bu ne kadar?
84-85 bandında olmaz o civarlarda.
Ya şimdi şöyle bir şey. Ya bu eğer mesela satın alacaksam cebimde para varsa üstüne 10.000 lira ekleyip bunu alırım.
Aha.
Yani direkt buna giderim yani.
Doğru. O zaman sana bir yeni özellik.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Güler'cim, iPhone 15'te bilmiş olduğun üzere sessiz alma tuşu çıt pıt çıt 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 var ya, o kalktı, düğme geldi ve buna komut atayabiliyorsun.
Tamam. Tamam. Wow. Wow.
<laughs> Bunu biliyor musun? Hayda abi.
Apple.
Buna komut <laughs>
Wow. Yorulmadılar mı? Evet. Sağ ol Apple.
Buna komut atayabiliyorsun.
Teşekkürler balım. Çok güzel bir şey yapmışsın.
El feneri açıyor, bilmem ne yapıyor falan filan. İstediğin gibi yönlendirebiliyorsun. Gerekli mi gereksiz mi, o mu bu mu?
Abi tekrar söylüyorum. Belki izleyiciler sıkılacak ama Siri bu dediği şeyi kestirmeleri Siri'den atıyor. Yani Siri'nin aslında shortcut dediğimiz kestirmelerinden atabiliyorsun.
Evet.
Şimdi onunla şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle sağa sola çektiğimde Siri kestirmeleri diye bir sayfa açabiliyorum kendime, tamam mı? Sınırsız yani Apple'da mesela atıyorum Bedir'e para gönder, Bedir'e mesaj yaz, işte Bedir'e ara şuradan, işte saat 7'ye alarm kur.
Nerede Bedir'e para gönder.
Nerede?
Gece o kestirmeye atsaydın oraya.
Nerede? Aa, keşke dedim.
Bedir'e para gönder. Burada söylüyor ama gerçekte yok. Bedir para ver.
<laughs> Bedir para ver.
Bedir para ver. <laughs>
Abi şöyle bir şey var. Net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece buna basılı tutup tamam ben kullanıyorum. Bu arada ben flash eklemişim. Sen de eklemişsin.
Ben sessiz aldım çıkar. Ben alışmış işte.
Tamam.
Köylü ne anlar?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Köylü her şey ne acaba?
Ama şu sesliden sessize geçmesi için sadece kestirmelerden bir şey atamak için geçme sebebi yine değil. Çünkü sınırsız bir şey yapabiliyorsun. Ha, kullanım kolaylığı sağlıyor mu? Evet. Bunda atıyorum saat 7'ye alarm kur diye basılı tutunca evet otomatik atar da ya da
Benim için çok iyi. Ben biraz ya sen de öylesin. Telefon her gün böyle silen falan filan. Ya bu düğmede arasına kirmir kaçıyor, bulgur mulgur kaçıyor.
bir baba
Ya o pis bir şeydi ya.
şöyle bir şey daha var. Aslında biz şeyi söylemeyi unuttuk ama sen kasada hani şey dedin ya, kasası nasıl diye.
Hı.
Aslında bunun kasasının avantajı şu. Parmak izi bırakmıyor ya. Aslında biraz bırakıyor.
Evet.
Koyu renklerde belli ediyor da şu açık titanyumda ve beyazda.
Bu çelik olduğu için yansıyor. Bir de kötü bir iz gözüküyor.
Baba bu çok şöyle diyeyim, obsesif mi deniyor o şey, temizlik hastası olan tipler varsa mesela ben her gün minimum 2-3 defa silerim bu telefonları.
Ama daha güzel ya.
Eskiden daha çok siliyordum. 15 Pro Max'i aldıktan sonra mesela silmiyorum. Şimdi yorumlara ne dertler var diye yazacaklar olmadan. Arkadaşlar bu da bir dert demek istiyorum.
Şimdi sana şunu da söyleyeyim.
<laughs> Ya
O zaman kasa tasarımına zaten puanımızı verdik. Ben kasada 14'ü seçtim. Sen de 14'ü seçtin. Kamerada zaten ortada ve aynı bir nevi. Bu yenilendiği için bu düğme, ses alma düğmesi.
aynen. Evet.
Ben bunu beğendim.
Ya ben de bunu beğendim. Bak beğenmedim demiyorum ama geçme sebebi değildir diyorum. Sıfırdan alacak olsam bu dediğin kasa, kamera bunların hepsi için 15 Pro Max'e giderim.
Abi ben şimdi sana bir özellikle geleceğim.
Gel abi.
Hazır mısın?
Gel.
Dedin ya 12'den 13'e geçerken 90 Hz hızından 120 Hz'e.
60'tan 120'ye geç diyebiliyorum.
Tamam.
90'dan geçti ya.
Ha 90'a mı geçti bilmiyorum.
Peki bununla ikisinin arasındaki hız farkını biliyor musun?
Yenemez mi?
Yenilemez. Ya hayır canım. Komple genel yenileme hızı aynı.
Tamam.
120 120.
Tamam.
Abi bunun içindeki A16 Bionic çip kullanıyor. Bunda A17 Pro Bionic çipini kullanıyor.
Tamam.
İkisinin arasındaki fark ne var? Sana az önce de anlattığım gibi biz aramızda konuştuğumuzda bu arkadaşımıza yeni bir çip yaptılar ki Apple'ın her zamanki yaptığı sistem, yeni bir telefon çıkardı mı Apple yeni bir telefon çıkardığında yeni bir çip de onun yanında çıkarıyor ve bu arkadaşımıza neyi şey yapmış, geliştirmiş.
Tamam. Çayım soğudu bu arada.
Çok fazla işi olan, çok fazla uygulama kullanan arkadaşlarımız için bu daha iyi avantajlı. Ne anlamda? iPhone 14 Pro Max'te arkada 20 tane uygulama açıkken bir iş yapamıyor, ısınıyor ve kasıyor.
Yok, ben öyle bir sorun yaşamadım.
Yok ben de çok ya abi olmuyor canım.
Ben yaşamadım.
Oyun açık, o açık, bu açık, ısınıyor. Kasıyor arkadan. Atarken bile belli ediyor yazı. Bunda o yok işte. İstersen 78.453 tane uygulama açık kalsın, hiçbir sıkıntı yapmıyor sana.
Tamam. Tamam da şöyle bir şey var. Aslında
Ha o çipin tek farkı o yani. Ben
ama şöyle bir şey var. Güncel hayatta şöyle bir şey var. Doğru bilinen yanlışlar şöyle parantez içerisinde. Parantez değil, tırnak. <laughs> Şimdi şöyle bir problem var arkadaşlar. Şimdi ben hep uygulamaları pıt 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 kapatıyoruz ya, şarj bitiyor mantığıyla. Bu aynı ne mantığı biliyor musun? Eskiden mesela geceden şarja takardın, sabaha kadar full olsun.
bilmem pili bilmem topluyor. Ölmüş bilmem bilmem neleri.
Şimdi günümüzde lityum iyon pillerde bunları diyebiliyor muyuz? Aksine ne kadar fulllemesen atıyorum 50 ile 80 arasında tut tut o döngü hesabına.
Daha avantajlı oluyor.
Ha, şimdi burada da doğru bilinen bir yanlış var. Uygulamayı mesela şöyle telefonu açar mısın bir abi? Aç abi, ver. Şimdi mesela atıyorum şu ben açayım, burayı <laughs> açmayayım, burayı açmayayım.
<laughs>
Ben de nereye, burayı da açmayayım. Aa, şurası temiz, burası temiz.
Oğlum ne temiz kız arkadaşımdan koy yani kalp işareti, niye oraya açmıyorsun ki?
<laughs> Hayır hayır. Abi bak şimdi mesela sen oradan görünüyor mu bilmiyorum ama bak şuradan kaldırıyorum ya.
Seni seviyorum.
Mesela kapattım, tamam mı? Hepsini kapattım. Tekrardan ayarlara bastığım zaman açılma süresi biraz daha gecikiyor ama tekrardan bastığımda çat diye açıyor.
Ha, arkada hazır bekletiyor.
Aslında gün içerisinde durmadan kapatırsan her açtığında ayrı bir efor sarf ediyor cihaz.
Zaman kaybı oluyor değil mi?
Tamam ya, saliseyle alakası yok.
Bir saniyesi oynuyor kardeşim orada.
Isınıyor işte, orada işlemciye yük bindiriyor, tamam mı? Aslında
Isınıyor. Isın.
sen öyle daha çok şarj yemiş oluyorsun. Yani bu da doğru bilinen bir yanlış.
Doğru. Doğru.
Hep bunlar da hep bilgi kaydeder lazım.
Peki sana başka bir soru tamam abi anladım.
<laughs>
Şu an kafa kafaya gidiyor. Bu iki tane amiral gemisi kafa kafaya gidiyor. Peki. Bu zihinsiz bak bir şey diyeceğim. Bu zihnine ne yaptım?
Ne?
Abi bu Lightning girişi ne ya? Bunun avantajı pardon Type-C.
Type-C girişi yani. Sana bir şey diyeyim mi?
Bu Type-C girişi ne yani? Bu Lightning'den Type-C'ye geçişi ne yani? Bu ne zihniyetle? Bunun ne? Ben onu bayağı bir araştırdım.
Tek
Bilmem veri aktarım hızında, bilmem bu daha avantajlı falan.
baba aslında buna geçmesinin tek bir sebebi var.
Arkadaş. Oho.
Yanılmıyorsam Avrupa'da zorunlu hale geldi. Avrupa artık zorunlu Type-C'ye geçeceksin dedi.
Bu bilmem nedir? Bu kötü madde mi kullanıyorduk 14'te bilmem neye geçti sen, tövbe estağfurullah. Yok abi yok.
Baba şöyle bir şey var. Anlamadığım bir şey var. Bak şimdi mesela sen MacBook'ta hangi şarj kullanıyorsun? Hangi şarj?
Type-C.
Type-C.
Peki iPad'de hangi şarj var?
Type-C.
He. Peki bunda da Type-C'ye geçtiğinde seni tek şarja indirip paketine, cebine tek sadece Mac babana rahmet.
Bir adaptörle bir kablo eksilttim diyorsun yani.
Yani aslında sen Lightning'i çöpe atmış oluyorsun ve kaldı ki şöyle bir şey var.
Eyvallah. <laughs> Vallahi.
Başta biraz itici geldi bana da. Lightning'e alışmıştım diye.
Veri aktarımı da bayağı iyi ama.
Tamam, şöyle bir Pro serisinde öyle, düz serilerinde öyle değil.
Yani düzelde öyle değil.
Abi şöyle bir olay var. Şimdi Lightning'de ben niye onu seviyordum, Type-C'yi sevmiyordum? Çünkü eski bu Android telefonlarında o şarj yerinde hafif böyle lık lık tabiri caizse hafif oynama esneme payı oluyordu.
Doğru, doğru.
O da çok çirkin dururdu. Ama günümüzde Apple'ın şarj cihazlarında bu olay gerçekleşmiyor. Bu eski.
<laughs> Lık lık.
<laughs> Lık lık. Hayır, bunda olmuyor.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Lightning vallahi çok sempatik bir şarj.
Ya.
Bunun çok tatlı bir aurası vardı. Bozmaması lazımdı. Bozdu. Cani sağ olsun.
Şimdi ona bak.
Sıkıntı yok.
Abi şöyle bir şey var. Tamam bak şöyle bir şey var. Şimdi bu tıpkı ne gibi biliyor musunuz? Şimdi mesela elektrikli arabaya geçerken yarılıyoruz değil mi? İşte niye geçiyoruz diye. Ama yenilik bunlar hepsi. Hepimiz yani tüm yenilikler hayatımızı kolaylaştırsın diye var. Burada da öyle bir şey görüyorum. Yani burada Type-C'yi savunuyorum ben. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ben Type-C sevmiyorum. Xiaomi'nin karısı. Sen diyorsun ki Xiaomi hazır.
<laughs>
Xiaomi'nin karısı. Yani Xiaomi'ye el atmışken dedim MacBook'a da el atmış, iPad'e de el atmış, hepsine el atmış.
Evet.
Peki sana son bir soru soruyorum.
Evet. Evet.
Görünüş olarak hangisi?
Ya 15 Pro Max'e geçmeden önce 14 diyordum. Tamam mı? Şu an 15 Pro Max diyor.
Ben ne 15 abi, ben 15'in ovalini çok sevdim.
Şimdi bak o kadar gömdüm.
Kasada bu köşe ventleri biraz daha oval yapmış.
Abi
Bunda daha kare duruyor.
iş bir de arkadan baktım.
Özlemişim.
Abi
Alo.
bak şöyle kamera detayları tabii, hayır şöyle bu etrafına bir koruma lensi gibi bir şey geçmişler ya.
Aynı. Evet.
Ya genel anlamda şöyle söyleyeyim. Ne kadar bunu hani savunsam da
Maçkolik gibi duruyor.
sıfırdan alacaklar için her zaman bu abi. Yani görüntüsü de güzel, tatlı, elde duruşu da güzel. Yani tekrar üstüne <laughs> basıyorum, sıkıldınız duymaktan. Abi 15 Pro Max 14 Pro Max'e olan adam için yaramaz.
Adam geldi bizim şeyi 14'ü gömdü gitti ya.
Baba gömme değil ya.
<laughs>
Vallahi bak birçoğu şeyinden razıydım ama şöyle Apple ürünlerinde şöyle bir sıkıntı var.
Bu arada
Bir üst jenerasyona geçmezseniz yakalayamıyorsunuz maddiyattan dolayı. Onun için geçmen gerek.
haklısın. İşte ben de o yüzden <laughs> ben çok çok bir gereği yoktu yani.
Yakalamıyorum abi ben. Aynen çok.
Ama 14 bu saatten sonra ben sana söyleyeyim yani kendi içinde kendi özellikleriyle kaldı. Daha da yeni sürümlerle falan güncellense tabii bir nebze güvenlik şeyleri, duvarları, Face ID falan hızından dolayı onlar yenilenebilir. Kendi hızıyla, kendi çipiyle, kendi şarjıyla içinde baş başa kalmış durumda. Biz artık yenilikçiyiz. Yeniliklere gidiyorsun diyorsun. <laughs> Ne diyecektim? Bu abi.
Bu.
Senin başka eklemek istediğin bir şey var mı? Bizim sana sormadığımız, senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Var. Var.
Neden bu, neden bu değil?
Var.
Evet.
Halit Kirvem, bu şırlık tatlısı ne zaman yedirecek bize? Sormak istediğiniz Seyit başka soru var mıydı?
Oho, bak.
Şıllık saatimizi sor abi.
Ben de bir soru sorabilir miyim? Şıllık tatlımızı ne zaman getireceksin?
Evet, şıllık tatlısı ne zaman gelecek?
Soru bu muydu?
Evet abi, boş yere mi geldim oğlum ben buraya?
<laughs> Arkadaşlar siz de bir şıllık tatlısına konuk olabilirsiniz.
Sabahtır konuşacağım bana. Ha. <laughs> Ha, bu arada teşekkür ediyorum bana konuk aldığı için.
<laughs> Ya.
Bu arada
Tabii canım, ben yokken kanala çekiyorum, bir de konuk alınca teşekkür ediyorum. Böyle bir şey var mı?
Ali de
Benim başım üstüne bir tepsi değil iki tepsi şıllık alıyorum. Alkışlar.
Varol Başkan! Varol!
Hatta az bir dakika dur, hop hop, tamam tamam bir dakika hop.
Başkan!
Sayın dostlarım.
<laughs> Hemen şey gibi oldu.
Ya dur. Biri fıstıklı kaymaklı, biri pekmezli.
Vay!
Aa, İçeride.
Olsun!
Evet.
Oo,
Onun üstüne de dondurma.
Varol! Yeter tamam şımarma.
<laughs> Neyse dostlarım biz inceledik.
Evet.
Aman aman da bir fark yok. Ya açık söyleyeyim bak, alta gelip yoruma da yazmayın ha. Şimdi söylemedim arkadaş.
Ha,
Biz işimize yorulduk.
bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, Bedir'e unutmayınız.
Yoksa biz size bir şey söylemedim. Ben size bir şey söylemedim.
Devam edelim.
Sen niye beyazlı kızdın?
Ha kulaklarımı kapat. <laughs> Ağzımı kapatıyorum.
Abi 14 mi 15 mi? 15 abi. Konu kapanmıştır.
15, 14 almayın.
Ali! Ali bak illa bunu söyletecek ya. Ya abi yeter ya. Kurban olayım ya.
Bu arada cidden şöyle bir şey var. 14 almayın arkadaşlar.
Ya 14.
<laughs> O kadar ki.
<laughs> Neyse.
Kendinize iyi bakın.
Fotoğraf çekeceğiz. Hadi hoşça kal.
Evet. Evet.
Dur la, ürün yok. Yok öyle olmaz ki. Biz nasıl yapacağız?
Dur fotoğraf haberine geleceğim. Arkadaki eşek
Abi arkayı da geliyor.
kardeşimdeyim.
Tamam Seyit kapat. <laughs> Seyit tamam Seyit yok.
<laughs>
Arkadaşlar şu an esir alınmış bunu bak. <laughs>
Abi biz öyle demek istemedik aslında. Biz tabii ki
Sen niye kızıyorsun? Sen Xiaomi'den mi geldin? Sen kimden? Sen niye kızıyorsun ki?
abi hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Abi bir şey diyeceğim.
Sen ne diyorsun abi?
Şimdi sen şıllığımızı alıyor musun kardeşim?
Samsung Galaxy S3 abi.
Şıllığımızı alıyor musun sen?
Evet, Samsung Galaxy
S3 abi, emin ol S3.
Şıllık tatlımızı alıyor musun?
Alıyorum alıyorum. Alıyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bizi
Bizi
Almasaydı hele o.
dinlediği için arkadan absürt maymun meymun şempanze sesi çıkardığı için de
böyle güzel şeyler
<laughs>
telefona çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar
Sen de ofisimize bir hava kattın.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, bizi sevmeyi, desteklemeyi unutmayın.
Kanala ne yapsın? Kanala ne yapsın?
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Başka?
BedTekno.
Başka?
<laughs>